Bu uygulamada arkadaşlar WordArt ve kenarlık verme ile ilgili süreçten bahsedeceğiz. Bizden istenenler doğrultusunda buradaki işlemleri gerçekleştirmeye çalışacağız. Bunun için anekdotlar ifadesini seçiyorum. Seçtikten sonraki süreçte bunu ortalıyorum. Akabinde puntosunu 20 ve yazı tipi stilini arkadaşlar Christian ITC denilen yazı tipi olarak belirliyorum. Daha sonraki süreçte şuradaki belli kısımların üzerine kenarlık gelmiş. Bir ifadesine tıklıyorum. Kenarlıklar ve gölgelendirme, kutu, ardından arkadaşlar bir stil belirliyorum. Rengini ayarlıyorum ve sağındaki, solundaki ve alt kısmındaki çizgileri kaldırarak tamam diyorum. Aynı işlemi şurada da gerçekleştiriyorum. Kenarlıklar ve gölgelendirme, kutu diyorum. Çizgiyle yine sağ, sol ve alt kısımlarını kaldırıyorum. Ve son olarak şurada da yapıyorum. Farklı biçimler olsun. Şuradan da kaldırabilirsiniz. Ben de alışkanlık olduğu için hep sağ soldan yapıyorum ama şu düğmeleri de kullanmanız da mümkün. Belirliyorum. Ardından imleç buradakini arkadaşlar ekleden WordArt herhangi bir tane stil belirliyorum ve buraya yazıyorum. Hemen sağ taraftan bunu kare olarak belirliyorum ve şöyle üzerindeki çizgiyi iptal edebilmek için de girişten kenarlık yok diyerek bunu kaldırıyorum. Şeklimi tutup WordArt'ımı biraz aşağıya doğru alıyorum. İkinci kısma geliyorum. Ekle, WordArt, yine bir tane stil belirliyorum. İfademi yazıyorum buraya. Bunu da kare belirlemek suretiyle sağ tarafa doğru alıyorum. Üçüncü kısma geliyorum. Ekle, WordArt seçiyorum. Yazıyorum. Kare olarak belirliyorum. Bunu da arkadaşlar biraz küçültüyorum. Eğer yazı iki kısma, iki satıra çoğalırsa puntosunu arkadaşlar düşürebilirsiniz. Şuradan biraz puntosunu düşürüyorum. Şöyle konumlansın. Ardından bunların biraz daha görselliğini değiştirebilmek için metin efektleri veriyoruz. Seçiyorum WordArt'ımı. Geliyorum çizim araçlarından, metin efektlerinden, buradan dönüştürden istediğiniz bir kalıbı, biçimi arkadaşlar verebilirsiniz. Aynı şekilde ikinciyi seçiyorum. Metin efektleri dönüştürden farklı bir tane veriyorum. Ve üçüncüye de yine metin efektlerinden dönüştür. Burada arkadaşlar istediğimiz bir kalıbı belirliyorum. Kitaptaki şuydu. Evet. Son olarak ben bir de ilave olarak ilaveden ne istedim sizden? Sayfa kenarlı. Bu bölüme geliyorum. Kenarlıklar ve gölgelendirme. Sayfa kenarlı. Buradan bir çizgi biçimi verilebilir.
Rengini ayarlayabilirsiniz. Onay verdiğinizde bu işlem ne yapmış olacaktır arkadaşlar? Tamamlanmış olacaktır. Ve bu şekilde uygulamamız bitmiş.